Merhaba, Bilimevi ile Yurtdışı Eğitim Sohbetlerinin ikincisine hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz e, sevgili hocamız, e, saygıdeğer hocamız Cafer Özkul. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, siz dünyada e, önde gelen Türk e, bilim insanlarından birisiniz. Birçok akademik çalışmanız var e, Avrupa'da. E, Avrupa'nın bildiğim kadarıyla Türk kökenli ilk rektörüsünüz aynı zamanda. Hem akademik olarak hem idareci olarak e, önde gelen bilim insanlarından birisiniz. E, bu sebeple sohbetimize belki sizin bu e, yurtdışı eğitim serüveninizle başlayabiliriz diye düşündüm. E, sizin yurt dışına çıkışınız nasıl oldu? Yurtdışı eğitimin bir parçasısınız. Yurt dışında hem eğitim aldınız hem daha sonra akademisyen oldunuz, yönetici oldunuz. E, bu konulara en vakıf insanlardan birisiniz. En iyi bilen insanlardan birisiniz. Bizi aydınlatırsanız çok memnun oluruz. Böyle başlayabiliriz.
Tabii bir, e, teşekkür ederim önce beni kabul ettiğiniz için ve böyle bir e, imkanı sunduğunuz için. Yani en azından e, tanıdığım ülkelerde eğitimin e, nasıl olduğunu e, ve nasıl başarılabileceğini e, söyleyebilmek açısından bu fırsatı verdiğiniz için tekrar teşekkür ederim. E, çok yakın zamana kadar yurt dışında yaşamış biri olarak ve e, üniversitede büyük e, görevler e, ifa etmiş birisi olarak tabii ki e, sizin tanıtımınıza katkıda bulunmaya çalışacağım.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Ee, üniversite eğitiminizi Fransa'da aldınız, doğru mu?
Evet, ben liseyi bitirdikten sonra kısa, çok kısa bir Türkiye'de yüksek öğrenim deneyimi oldu. Merkezi sistem sınavından sonra İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okuyordum.
Evet.
Bu çok sürmedi, iki ay sürdü. O zaman yurtdışı burs sınavları vardı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın düzenlediği ama o zamanın devlet kuruluşlarının finanse ettiği burslardı. Mesela ben Etibank adına yurt dışına gittim. Benim gittiğim sene yurt dışına bu çerçevede elli sekiz tane öğrenci gönderilmişti. Onlardan bir tanesiyim sonuçta yani. Türkiye'de tıp fakültesi mi okuyayım yoksa yurt dışına Fransa'ya gidip mühendislik eğitimi mi yapayım sorusu geldi. Orada bir tercih karşısındasınız. O tercihi yapmak için tabii kendi başınıza karar vermiyorsunuz. Ailenizle birlikte karar veriyorsunuz. Ben de öyle yaptım. Hemen haberi alır almaz bir otobüse bindim. Malatyalıyım ben aslında. Malatya'ya gittim.
İstanbul'daki okuma şartlarından bahsettim. Çünkü o zaman yurt bulmak çok zordu. Ev bulmak çok zordu. Ve iki ay içerisinde artık İstanbul'da rahat şartlarda eğitim yapamayacağımı anlayınca ben yurt dışına gitme kararı almıştım. Bunu ailemle paylaştım. Ailem de aynı fikirde olunca gitme kararı çıktı ortaya.
<laughs> Konu yurt dışı eğitim olunca bu ikilem hala devam ediyor.
<laughs>
Artık günümüzde de öğrenciler düşünüyorlar gerçekten nerede eğitim alsam, üniversite eğitimini Türkiye'de mi alsam, yurt dışında mı alsam?
Evet. Evet, evet.
Tabii ki e, böyle birden fazla seçeneği olması insanın güzel bir şey. Bir tercih yapabilme hakkı var. Herkesin olmasa da bazı insanların olmasının güzel bir şey. Peki siz tabii sizin yurt dışı eğitim almaya gittiğiniz dönem e, ki dünya ile şu anki dünya aynı değil.
Elbette, elbette.
E, şeyi merak ediyorum açıkçası. Hani şimdi globalleşmenin de etkisiyle artık hani e, gerçekten dünya çok küçüldü. E, ama o zaman öyle değildi. E, siz neler yaşadınız mesela?
Tabii, tabii, tabii.
İlk izleniminiz, ilk intibanız ne olmuştu gittiğinizde? Böyle bir kültür şoku dediğimiz ya da böyle hani e, bir homesick diyoruz biz İngilizce'de, böyle işte evden ayrıldığınızda bu ne diyelim vatan hasreti. Öyle bir şeyler yaşadınız mı ya da böyle kültür şoku oldu mu?
E, kültür şoku olduğunu söyleyemem. Ha, aslında e, okuyan insanların e, dünyası geniş olur. Yani her kitap okuyanın bir ayrı bir dünyası vardır. Kaç tane kitap okuyorsanız o kadar çok dünyanız vardır. Yani normal olarak eğitimli insanların kültür şoku yaşaması denilen şeyi ben yaşamadım.
Çok güzel.
E, neden yaşamadım? Çünkü zaten kafamda bir sürü dünya vardı. E, onlardan bir tanesini e, buldum. Yani Türkiye'deki yaşadığım dünyadan çıkıp o başka bir dünyaya gitmiş oldum ve yeni e, ama hayalimde olan başka bir dünya buldum. Yani şok denilemez buna. Bir değişiklik tabii yaşıyorsunuz. E, uzakta kalmanın zorlukları var mı? Tabii ki var. O, onu kabul etmek lazım. Ailenize hasret duyuyor musunuz? Duyuyorsunuz. Ama benim için biraz daha farklı bir durum var. Çünkü ben zaten aileden çok erken ayrı çıktım. Ee, mesela diyelim ki on bir yaşındayken Malatya'da ilkokulu bitirmek üzere e, okudum. Köyden ayrılıp Malatya'da okudum. E, ayrıca e, işte liseyi bitirene kadar da Gaziantep'te okudum. Sonuçta e, senede bir veya iki kez aileyi görüyordum. E, tatillerde görüyordum. Onun dışında da görmüyordum. Yani sonuçta e, e, evet evet ben e, yatılı, o, parasız yatılı e, lisede okuduğum için altı yıl Gaziantep'te okuduğum için, aileden zaten uzakta okuduğum için e, biraz alışkındım buna.
Sizin eğitim yolculuğu bayağı erken başlamış. <laughs>
E, belki ailesinden ilk defa çıkan öğrencilere göre biraz daha e, az zorlamalı oldu benim için.
Peki bu sürecin sonunda bir de bu sefer yöneticilik de geldi.
O, o, o biraz geç geldi.
Ee, profesörlük sonrasında nasıl oldu rektör oluşunuz?
Şöyle, e, yani e, madem ki ilk ilk e, amaç şeydi, bilim insanı olmaktı. Dolayısıyla ben doktoramı yaptım.
Aa, tabii doktora yaptıktan sonra he, hemen yani yabancı olmak e, nedeniyle, çünkü e, daha o dönemlerde yani bin dokuz yüz seksenli yıllarda e, devlet kadrolarında e, yani üniversitelerde, araştırma kurumlarında e, yabancılar kadrolu e, olarak çalışmıyorlardı, sözleşmeli olarak çalışıyorlardı.
Evet.
E, ben e, o zaman e, yani doktoralı e, sözleşmeli doçent olarak e, her sözleşmesi her sene yenilenen sözleşmeli doktor e, e, öğretim üyesi olarak e, başladım.
Hmm. Evet.
Bir sözleşmeye dahil olarak. Ama işte bir, bu arada da belki Türkiye'ye döneriz diye e, Türkiye'den e, işte doçentliğin denkliğini almak üzere sınavlara girdim bin dokuz yüz seksen beşte. YÖK'ün açtığı sınavlar vardı. İşte yabancı dil sınavı, ondan sonra bilimsel mülakat falan vardı.
Evet.
Ve e, sonunda bin dokuz yüz seksen beşte e, Türkiye'den, YÖK'ten e, doçentlik e, ünvanı aldım. bin dokuz yüz seksen sekizde e, yani sözleşmeli doçentlik e, sıfatından e, artık kadrolu e, doçentlik e, sıfatına geçtim. E, tabii o geçmiş olan sekiz senelik sürede çok yayın yaptım, bilimsel yayın yaptım. E, ben optik e, dalında uzmanlaşmıştım. E, o yayınlar sayesinde, daha sonraki geliştirdiğim projeler sayesinde, kurduğum laboratuvar sayesinde e, üç sene sonra, yani kadrolu doçent olduktan üç sene sonra profesörlük unvanını aldım. Üniversitede rektör yardımcılığı görevi teklifi geldi. Araştırmadan sorumlu rektör yardımcılığı yaptım. Ee, ve zaten rektör yardımcılığı yaptıktan sonra da önünüzde başka bir <laughs> hedef kalmıyor.
Evet. En son nokta kaldı bir tek.
O rektörlük hedefi kalıyor.
Evet.
Onu da iki bin on, iki bin yedi tarihinde rektörlük seçimlerine katılarak ve birinci gelerek sağlamış olduk.
Ama biz de gurur duyduk. Çünkü siz sonuçta rektör olduğunuzda Rouen Üniversitesi'nde siz Avrupa'daki ilk Türk asıllı rektör oldunuz, değil mi?
Evet. Evet, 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 evet.
Ee, sanırım iki dönem yaptınız.
Evet, iki dönem yaptım. E, zaten birinci dönem e, üniversitenin e, e, çıtasını e, yük-, yükseltmeyi başardığım için e, ikinci dönem daha kolay oldu. E, evet, ikinci dönem aday olduğumda e, hem yani bütün çevrelerden destek aldığım için e, daha kolayca seçildim. <laughs> E, ve e, dediğiniz gibi ilk seçildiğimde beş sene için seçilmiştim.
Harika.
O arada yükseköğretim kanunları falan değiştikten sonra artık ikinci dönem dört seneye indi. Yani beş artı dört sene, yani dokuz sene, toplam dokuz sene Normandiya bölgesi Rouen Üniversitesi'nde Fransa'da dokuz sene rektörlük yaptım.
Siz yıllarını eğitime vermiş bir akademisyen olarak, e, Türkiye'de, Türkiye'den yurt dışına gitmek isteyen, yurt dışında eğitim almak isteyen öğrencilere ne tavsiye edersiniz? Yurt dışı eğitimin onlara neler katabileceğini düşünüyorsunuz? Bununla ilgili de kısaca bilgi verirseniz çok seviniriz.
Yani sonuçta yurt dışına gitmek bir kere e, aileden uzak, ayaklarının üzerinde durmayı öğretiyor. Yani kendi kanatlarınızla uçmaya çalışacaksınız. E, bağımsız olabileceksiniz, inisiyatif alabileceksiniz. E, tabii almak isterseniz. Yani bu, bu konuda motivasyon kaynağınızın, enerjinin e, e, yeterli olması gerekiyor. E, sonuçta e, iyi şeyler olacak demektir. Ama e, ya bocalıyorsanız, yurt dışından tekrar e, diploma almadan dönmek zorunda kalsanız bile e, bunun bir artısı var. E, ayrıca şunu söylemek istiyorum. Ben Türkiye'de de aynı görüşteyim. Sonuçta üniversite yaşamı, Türkiye'de de olsun, üniversitede de olsun, şey yurt, yurt dışında da olsun. Sonuçta sosyalleşmenin bir e, şeyi var, yani etkisi var.
Evet.
E, sonuçta e, her halükarda yüksek öğrenim yapmak gerekiyor. Hele e, Türkiye'deki e, ilk ve orta eğitimin, lise eğitiminin e, sadece sınav odaklaması, odaklı olmasından hareketle, yani e, e, öğrencileri e, sadece yarış atı gibi e, yönlendirmek yerine e, ayrı bir e, ortamda ufku geniş, dünyası geniş insanlar e, yetiştirmek e, açısından söylüyorum.
Evet.
Yurt dışına gitmek her zaman e, yararlıdır diye düşünüyorum.
Son olarak hocam size şunu da sormak istiyorum. Yurt dışına gitme fikri herkes de aynı zamanda aynı şekilde olgunlaşmıyor herkesin zihninde. Herkes farklı süreçlerde karar veriyor buna ve karar verdikten sonra da bir takım zorluklar yaşıyorlar.
Tabii.
İşte, e, doğru ülkeyi seçmek, doğru okulu seçmek, o süreci doğru yönetmek anlamında. E, herkes farklı tecrübeler yaşıyor. Biz de e, firma olarak bu konuda hizmet veren bir firmayız. E, son olarak e, bu süreci yaşayan öğrencilere bir tavsiyeniz var mı bu konuda? Ne söylemek istersiniz?
Ee, tabii ki. Ee, sonuçta e, herkesin karar kendiliğinden karar vermesi söz konusu değil. Ee, yani ben e, kendi sürecimi anlattım ama e, ben bir tane örneğim. Halbuki yüzlerce insan, yüzlerce e, değişik ortamlardan geliyorlar. Bunların karar vermesi ve kendi yollarını e, çizmeleri zor. Bu bakımdan e, yurt dışı eğitim danışmanlığı e, yapan şirketlerin e, rolü çok önemli.
Bugün işte misafir, beni misafir eden Bilimevi de bu kuruluşlardan bir tanesi ve önemli bir rol üstlenmiş. Çeşitli ülkelerde, Anglo-Sakson veyahut da Frankofon veyahut da başka ülkelerde e, ilişkiler ağını geliştirmiş ve öğrencileri buralara göndermek üzere e, görev yüklenmiş bir kuruluş. Bilimevi'nden bahsediyoruz. E, çok iyi şartlarda e, hazırlanmak, yani öğrencilere yol göstermek, anne babaları e, biraz teskin edip onların e, işte güvenmesini sağlamak e, ve sonuçta yurt dışında okuyarak başarıya gidenin yollarının ilk taşlarını döşemek bu eğitim danışmanlık kuruluşlarından geçiyor. Bilimevi de o görevlerden bir tanesini yaptığını tahmin ediyorum ve iyi de yapıyor. Bu bakımdan tabii öğrenciler eğer kendi yollarını çizmek konusunda yardımcı istiyorlarsa eğitim kuruluşlarına, Bilimevine de başvurabilirler.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Bizimle beraber olduğunuz için çok mutlu olduk, onur duyduk. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun.